Merhaba gençler, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce kanalımda incelemesini yapmış olduğum iki ürün ve incelemesini yapmamış olduğum bir ürünle sizlerleyim. Nedir bu ürünler arkadaşlar? Öncelikle söyleyeyim. Benim kanalımda incelediğim ilk R G B mousepad olan Empousa serisi Inka'nın arkadaşlar oyuncu mousepad'i. Bunun şu an piyasa fiyatı ortalama yüz otuz T L bandında. Ben incelediğim dönemlerde de hemen hemen aynıydı. Fiyatlarda herhangi bir yedi sekiz ayda değişiklik göstermemiş. Gayet güzel. İkinci ürünümüz Lapetos serisi yedi nokta bir. Gayet güzel titreşim motoru olan güzel bir kulaklık. Beni özellikle sanal yedi nokta birdeki performansıyla gerçekten çok şaşırtan bir kulaklık. Eğer bas ve yüksek ses seviyorsanız piyasada muadili fiyatlarla satılan ürünlerden gerçekten bir basamak daha yüksek diyebilirim sesi. Ve son olarak klavye mouse setim arkadaşlar, piyasada şu anda yüz elli dokuz T L bandında bulabileceğiniz yine Inka'nın klavye mouse seti arkadaşlar. Bunları zaten şu iki ürünün detaylı incelemesi var kanalımda. HaQQuS R G B mousepad yazdığınızda bu ürünün videosuna, Inka X on yazdığınızda bu kulaklığın videosuna gitmiş oluyorsunuz. Mousepad bayağı ilgi görmüş. Ortalama yedi aylık bir süreçte nereden baksanız otuz otuz beş bin civarında bir izlenme var. Bu videoya da aynı izlenmeyi ve like'ı bekliyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olarak kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Sizin sayenizde varız. Sizin sayenizde bu tarz ürünleri inceliyoruz ve size daha değişik içerikler çıkartıyoruz. Uzun zamandan beri toplama bilgisayarda videosu çekmiyordum. Onlar da yakında geliyor arkadaşlar. İkinci el. Evet, klavye mouse'u en sona bırakıyorum arkadaşlar. Neden en sona bırakıyorum? Ben de çünkü incelemedim ve puanımı sizlerle birlikte vermek istiyorum. Bu daha önce kanalımızda incelemiş olduğumuz ışıklı R G B'li bir mousepad. Boyutlarına değinecek olursak yedi yüz yetmişe iki yüz doksan beş milimetre boyutlarında, yani yetmiş beşe üç yüz boyutunda. Kutusundan şöyle çıkartıyorum ve içerisinden bir adet micro U S B kablo çıkıyor. Şöyle gösterecek olursam üzerinde herhangi bir desen yok. Sadece mousepad'in şu alt gördüğünüz köşe noktada Empousa yazıyor. Mousepad'in modeli yazıyor. Bu mousepad benim kanalımda incelemiş olduğum ilk mousepad ve içini açtığım ilk mousepad. Yani şöyle söyleyeyim, ışıklı, ışıklı mousepad'lerin çalışma mantığını ben ilk bu mousepad'de öğrendim arkadaşlar. Ve ürünü genel anlamda kullandım. Genel anlamda güzeldi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık altı aylık bir süreçte sadece şu kenar noktasından benim haylaz oğlum Mehmet'in uğraşları sonucunda bir dikiş attı. Dikiş atması tabii ki sürekli olarak devam etti ve şu kadar bir bölgenin dikişi attı. Daha sonrasında da oğlum şuradan bir yerden arkadaşlar tırnak makasıyla içindeki fiber optik kabloyu kesince ben de böyle yavaş yavaş parça parça kesmeye başladım. Ben kestikçe dikiş açıldı ve yaklaşık bir karışlık bir flexi kabloyu buradan kesmek zorunda kaldım ve mousepad bu nedenden dolayı bayağı bir çirkin gözüküyordu. Ama dediğim gibi bu dikiş atması ürün kaynaklı değil, tamamen benim haylaz oğlumun uğraşmasından dolayı. İkinci dezavantajına geçecek olursak burada gördüğünüz gibi bir Empousa yazısı var arkadaşlar. Bu Empousa yazısı benim yaklaşık altı aylık kullanımımda silindi arkadaşlar. Neden silindiğini de söyleyeyim. Mousepad'in artılarından bir tanesi çok kolay temizleniyor olması. Ben bunun üzerinde sigara içtim, üzerine kül döküldü, üzerine kola döktüm. Evim yol üstü olduğu için bayağı bir tozlanıyordu vesaire.
Ben bunu bildiğiniz ıslak mendille çok rahat bir şekilde temizliyordum. Bu bir artı. Yalnız temizlerken dikkat etmediğim noktalardan bir tanesi, ben bu Empousa yazısını da böyle ıslak mendille falan temizlerken arkadaşlar buradaki Empousa yazısının baskı olduğunu unuttum ve altı aylık kullanım sürecinde buradaki Empousa yazısı komple silindi. Genel anlamda başka sıkıntısı yok. Hatta bazı mousepad'lerle kıyaslandığında artısı dediğim gibi çok kolay bir şekilde temizlenebiliyor olması. İlk ürünüm buydu arkadaşlar. Piyasada yüz otuz yüz otuz beş T L bandında bulabileceğiniz bir mousepad. İkinci ürünüm Inka'nın X on serisi. Piyasada ben videoyu çektiğim an itibariyle iki yüz T L bandında bulabileceğiniz gerçekten çok tatlı bir kulaklık diyebilirim. Özellikle yüksek ses ve bası seviyorsanız ve sanal yedi nokta bir dinlemeyi gerçekten seviyorsanız arkadaşlar almanızı tavsiye ediyorum. Ve bu yüksek sesi sayesinde çok rahat bir şekilde ses kasılabiliyor. Artıları bunlar. Malzeme kalitesine gelecek olursak iki yüz T L'lik bir kulaklıktan ne bekliyorsanız size bunu vaat ediyor. Kutusunu benden önce çocuklar açmış ama daha öncesinde detaylı inceleme kanalda vardı. Ona da şuradan bir yerden gene kart çıkarsa gidebilirsiniz. Çıkmazsa da Inka X on yazdığınızda zaten benim videoyu görürsünüz. Bir de Çağdaş abinin vardı herhalde. Evet, kutuyu açtığımızda öncelikle bir tane garanti belgesi var. Bunu atıyorum kenara. Bak, çok güzel ve özenli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Kulaklığın içinde yedek kulak petleri çıkıyor. Birçok kulaklık üreticisi bunu koymuyor. Bu modelde yedek kulak peti koyduğu için Inka'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum ve diğer firmalara da sesleniyorum. Değiştirilebilir kulak petleri yapın. Kutuların içerisine yedek kulak petlerini koyun. Hatta kulaklıklar deri kulak pediyle geliyorsa içerisine kumaş kulak pedi de koymanızı tavsiye ediyorum yedek olarak. Bunları da şöyle kenara alalım. Evet, kulaklığa gelmek istiyorum. Şurada üst kısmında metal bir kafa bandı var. Metal kafa bandı çizilmesin diye bunu poşetlemişler. Sıfır araba almış gibi hissediyorum kendimi. Bu kulaklığın avantajlarıyla başladık. Hemen dezavantajını söylemek istiyorum. Şuradaki metal bloklar yapıştırma arkadaşlar. Çok zorlarsanız düşebiliyor. Ama bu kullanım ve performansı herhangi bir etkisi yok. Sadece buraya bir tane renk olsun diye metal bir blok koymuşlar. Bu yapıştırmışlar daha doğrusu. Yapışkanı kullanırken de arkadaşlar sıcak silikon kullanmışlar. Büyük ihtimalle zorlarsanız atabiliyor. Benim ilk aldığım kulaklık da atmıştı. Daha sonra garantiye yolladım. Direkt değişim oldu. Şimdi bu şekildeki kulaklıkları gerçekten çok seviyorum. Böyle ayırdığınızda dahi herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ve böyle herkesin kafa orantısı aynı değil. Böyle istediğin kadar açıp kafam büyükse de böyle durabilir. Şöyle durabilir. Ya bu kadar kafalı insan var mı bilmiyorum da. Bıraktığın zaman direkt kapatıyor. Yaylı bir sistemde olmasının avantajı şu. Kulağını gerçekten sıkıyor ve dışa ses yalıtımını düşürüyor. İç ses yalıtımı da yükseliyor. Belki sesin bu kadar yüksek ve baslı gelmesinin sebebi dediğim gibi şu ergonomik tasarım olabilir. iki yüz T L bandındaki kulaklıkların mikrofonları genelde dış sesleri alıyor. Bunda öyle çok bir şey yaşamadım. Dediğim gibi mikrofon testini de yaptım. İncelemeyi izlemek istiyorsanız Inka X on yazdığınızda YouTube'a zaten benim videom çıkıyor. Gidip izleyebilirsiniz. Yaz gününde kulağı biraz terletiyor. Ben kulaklığı yaklaşık bir hafta on gün kullandım ve memnun kaldım. Benden Eren kardeşim, daha önce bilgisayarını toplamıştık biliyorsunuz. Eren kardeşim gasp etti arkadaşlar. Çok hoşuma gitti, bana ver falan dedi. Verdik, o kullanıyor. Yaklaşık nereden baksanız da beş altı aydır kullanıyor. altı yedi aylık bir süreçte kulak petleri herhangi bir şekilde zarar görmedi. Bunun kenar kısmında bir ızgara var. Izgaranın içinde Empousa logosu Işıklı R G B'li bir şekilde geliyor. Kablosu hasır örgü değil ama kablosu bayağı bir kalın. Kablonun hemen üzerinde bir adet kontrolcü var. Kontrolcünün kenar kısmında bir ses açma kapatma tekerleği var. Üzerinde üç tane tuş var. Birinde mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Birinde ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Ve diğerinde de arkadaşlar cihazın en önemli özelliklerinden bir tanesi titreşimi açıp kapatabiliyorsunuz. Özellikle P U B G, Valorant tarzı oyunlar oynarken bomba falan yanınıza düştüğünüzde bildiğiniz oyunun içerisinde gibi hissettiriyor. Kulağınızda bayağı bir zangır zangır titriyor ve gayet güzel oluyor. Bu üründe de çok anlatabileceğim bir şey kalmadı. Videomuzun ana kahramanı olan klavye mouse setimize geçelim. Şimdi öncelikle kutusuyla başlamak istiyorum. Klasik ürünün resmi var. Klavye mouse'tan oluşan bir set. Ortalama piyasada yüz seksen T L bandında bulabileceğiniz bir ürün. Maalesef ki R G B ve mekanik değil, dört led rainbow aydınlatmaya sahip. Şöyle üzerinde kaba tabir özelliklerini hızlıca geçmek istiyorum. U S B dört yüz yetmiş bire iki yüz on beş otuz altı milimetre anahtar, beş milyon kez tıklama ömrü var. bir buçuk metre kablo uzunluğu. Anti-ghosting desteği var ama bütün tuşlar değil, on dokuz tuşa kadar anti-ghosting desteği veriyormuş klavye. Gayet güzel. Windows on, Mac, Linux vesaire onlarda çalışabildiğini söylüyor ve kutuda zaten başka bir şey yok. Arka kısmına baktığınız zaman ışıkları nasıl kontrol edebileceğinizi anlatan bir bölüm koymuşlar. Türkçe kutusu gayet güzel olmuş. İthal bir ürün ama üzerinde Türkçe açıklamaların olması gerçekten başarılı. Çok uzattık. Hemen kutusunu açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoma çok kısa bir ara verdim arkadaşlar. Kameram ısındığı zaman dört K görüntüde mecburen kesmek zorunda kalıyorum. Ve geldiğimde mikrofonun pilini bitmiş olarak gördüm. Pilini değiştirdim. Görüntüde ve seste farklılık varsa şimdiden kusura bakmayın. Klavyemiz bu arkadaşlar. Inka'nın I K G üç yüz on Ruthless isimli klavyesi. Kutudan çıkarttım. İlk dikkatimi çeken şeyi söylemek istiyorum. Hasır bir kabloyla geliyor ve üzerinde multimedya tuşları var. Kasa yapısı komple plastik, herhangi bir yerinde bir metal yok. Tuşları mekanik değil ve sessiz arkadaşlar. Mekanik klavye kullanıp da bu klavyeye geçenler oyun oynarken gerçekten rahat edeceğini düşünüyorum. Çünkü mekanik klavye optik switch olmadığı sürece hız konusunda tamam size bir şeyler katıyor ama ses konusunda da affedersiniz kafanızın ses konusunda da kafanızı ütülüyor arkadaşlar. Bu klavyeye geçtiğinizde sanki üst düzey konforlu bir klavyeye geçmiş hissiyatı alıyorsunuz. Klavyeye ilk bakıştaki gördüğüm dezavantajlardan bir tanesi tuşların üzerindekiler lazer kesim değil. Işıklı bir klavye olmasına rağmen e, üzerinde lazer kesim beklerdim. Alttan aydınlatma beklerdim. Büyük ihtimalle bu yazılar da aydınlanacak ama bu yazılar uzun kullanımlarda genelde siliniyor. İnşallah bu klavyede herhangi bir silinme olmaz. Klasik alt kısımlarında yükseltme bacakları var. Klavyemiz bu kadar. Tek merak ettiğim şey ışıkları. Onu da birazdan bilgisayara bağlayıp deneyeceğiz. Daha doğrusu bütün ekipmanı bilgisayara kuracağım ve Valorant oynayacağım ve daha sonra en son finalde de fikirlerimi söyleyeceğim.
Evet ve içerisinden yine hasır kablolu şöyle bir mouse çıkıyor. Mouse gerçekten çok hafif bir mouse arkadaşlar. İlk izlenimlerinde hasır kablo olması bir artı, çok hafif olması benim için bir eksi. Çünkü ben Logitech G beş yüz iki kullanıyorum. Ağır ve hantal bir mouse, elim ona alıştığı için bu mouse sanki elimde yok gibi geliyor. Ve kimse yanlış anlamasın, kimseyi küçümsemiyorum. Herkesin belli bir bütçesi vardır. Kimi bir mouse'a bin lira verirken kimi klavye mouse setine yüz T L, yüz elli T L'yi bile bulamaz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız çalışıyor. Ailesinden izin alarak alıyor bu ekipmanları ve bu ekipmanlarla idare etmek zorunda kalıyor. Kimi seviyor, kim sevmiyor. Ama benim gibi çok yüksek bir ekipmandan böyle bir ekipmana geçtiğiniz zaman arkadaşlar insan anlıyor. Bu tuşlardaki tıkırtı benim için bir eksi arkadaşlar. Malzeme kalitesi benim için bir eksi. Genel anlamda mousepad güzel, kulaklık güzel, klavye okey. Klavyenin malzeme kalitesi de yenileri yutulur ama bu mouse'un malzeme kalitesini ben çok beğenmedim arkadaşlar. Yayvan bir yapıda olduğu için de benim elim alışkın değil. Benim elim genelde böyle ince uzun mouse'lara alışmış. Ama ilk alıp kullandığınız zaman kullanabilirsiniz ve fiyatını göz önünde bulundurduğunuz zaman klavye mouse set olarak tabii ki alınabilecek bir ürün. Şimdi isterseniz lafı fazla uzattık. Geçelim bilgisayar başına, bir Valorant atalım. Deneyimlerimizi size finalde söyleyelim.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up. I kind of just called to hear your voice. I miss you. I've been thinking about you, and I've been thinking about our love and how much I miss you. I miss being around you, hearing your laugh and holding your hand. I think of you every day. I hope and I wish that you're doing okay.
Evet arkadaşlar, kulaklığımız, R G B mousepad'imiz, dört renkli klavyemiz ve mouse'umuzla birlikte Valorant oynadık. Mouse elime alışkın olmadığı için çok vuramadım arkadaşlar. Kendi mouse'umla oynadığım zaman minimum on kill alıyorum çok rahat bir şekilde. Kulaklık gerçekten çok güzel. Bundan sonra bu benim Valorant kulaklığım arkadaşlar. Valorant oynarken kesinlikle bu kulaklığı takacağım titreşimle falan. Özellikle Vandal'da sprey atarken bildiğiniz Vandal sanki elinizde gerçekten sıkıyormuşsunuz gibi bir hissiyat veriyor. Vücudunuzu titretiyor. Çok çok sevdim. Inca X on kulaklığı kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. I K G üç yüz on klavye mouse seti fiyatına göre gerçekten alınabilir bir seviyede güzel. Onu da beğendim. Işıklı mousepad de bildiğiniz gibi son dönemlerde ışıklı mousepad furyası patladı ve herkes arkadaşlar ışıklı mousepad alıyor. Özellikle uzun boy, büyük boy. Ben eskiden buna büyük boy diyordum ama bu bana artık küçük boy geliyor. Bana böyle şurada bitecek ve şurayı kapatacak şekilde daha büyük boy bir Mousepad lazım. Buradan mousepad üreticilerine sesleniyorum. HaQQuS'a özel kocaman bir mousepad bekliyoruz. Işıklı, R G B'li ve ilerleyen süreçlerde böyle etrafında adreslenebilir R G B dolaşan mousepad'leri de bekliyorum arkadaşlar. Şu an çıkmadı, büyük ihtimalle çıksa haberimiz olurdu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Ürünleri inceleyebilmeniz için linklerini aşağı bırakıyor olacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.